Öbür Bunny nerede biliyor musun Anişko? Açtı. Buraya çıkmış olmalıyım. Bence de. Aa, kapıyı kapatmadım. Neyse. Oyun oynayalım mı? Bence de oyun oynayalım. Ablişko, siz de oynamak ister misiniz? Tabii. Siz de oynarız tabii. Çok sevinirim. İşte geldik. Evet. Neyse. Ben burada oturacağım. Ben şurada oturacağım. Dur. İlk oyunu kurmuştuk zaten. Tamam. Ben de şurada oynayacağım. Ben de şurada oynayacağım. Biz de şuralarda. Ben de şurada oynayayım bari. İlk kim taş kağıt makas yapalım. Olur. Taş. İlk ben yapacağım. Taş, kağıt, makas. Ben makas oldum. Ben makas tutuyorum. Sen başka aplisko var mı? Hayır. Ben de. Tamam. Taş, kağıt, makas. Oh, ben de bak. Oh, ben taş kurtuldum yani. Kurtuldum. Yani kağıt olsaydım keserdi. Herkes yaptıktan sonra tabii. Sen beni kıracaksın ha. Evet. Sen? Ben mi? Ben mi? Ben mi? Ben mi? Ben mi? Evet. Bunny. Başla. Başla Bunny. Başlar mısın Bunny'ciğim? Dur, herkes bir ayağa kalksın. Heh. Tamam. Taş, kağıt, makas. Oo. Ben patates.
Sen kardeşim. Tamam. Taş, kağıt, makas. Ben parmak. İkimiz de yenileceğiz ha. Evet bence de kardeşim. Yok. Bir daha başla. Tamam. Taş, kağıt, makas. Ben çileğim. Şimdi ben taş, kağıt, makas. Ben armutum. Ben domatesim. Ben şeyim, içecekim. <laughs> İçecek. Şimdi ben taş, kağıt, makas yapıyorum. Taş, kağıt, makas. Ben pilav çıktı, pilav. Şimdi ben. Evet sen. Taş, kağıt, makas. Benim köpek kolyesi. Ben de taş, kağıt, makas. Bana Fatih. Kapattın mı? Şimdi ben bana çıktığını o karta koyuyorum. Koydum. Tamam. Şimdi böyle. Kameramasın beni oynuyoruz ya. Şimdi taktık. Ben attım. Cadı. Cadı attım. Ben de atayım. Ben hayalet attım. Ben ne yaptım? Koca ayak attım. Ben ne yaptım? Hani kanamasın benim de bir tane kart, bir tane daha kart vardı ya. O neydi? Ben şey yaptım. Ben de cadı attım. Ben de bir tane attım. Ben koca ayak. Ben de cadı attım. Ben de koca ayak attım.
Hemen atayım. Ay özür dilerim. Ben de cadı attım. Ben de atayım. Ben bir hayalet attım. Ben ejderha attım. Ay ben ejderha attım. Ben cadı attım. Aç bakalım Zoe ne atmışsın? Allah düştü. Neyse kalktım neyse. Ay la. Kendimi kayıyorum. Allah yine be. Ben durdum. Ben duramıyorum. <laughs> Duramıyorum. Ay Zoe aç bir kartını. İlk önde miydi benim kartım? Evet Zoe. Hadi aç bakalım neymiş. Görelim görelim. Evet anne. Hayalet. <laughs> Hayalet, hayalet. Çünkü ben hayalet değilim. Hayaletin kulakları olmaz. Benim kulaklarım bile var. Oh. Sürekli düşüp duruyorum ya. Ben de. Of. Özür dilerim. Oh. Teyze. Önemli değil. Bu oyundan sıkıldım. Hadi birazcık da dön. Böyle. Böyle ölmeci bir tane korku oyunu yapalım kendimize. Yok bence. Bence. Hayır. Cadı oyunu. Olur bence de. Bence. Allah bir sürü cadı. Of düştü. Cadı oyunu. Tamam. Bence yarın oynayalım. Bence de. Ah, düşüp duruyorum ben de. Yarın oynuyorum. Yarın oynayalım. Bence de. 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 Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.